Herkese selamlar arkadaşlar. Bitcoin'in günlük grafiğine bakıyoruz. Geçen son videoda söylediğim gibi negatif bir uyumsuzluk vardı. Bakın şuradan şuraya doğru bir yükselen trend vardı. Fakat R S I'da buradan buraya doğru düşen bir trend vardı ve negatif bir uyumsuzluk olduğunu söylemiştim ve bir düzeltme gelebileceğini söylemiştim ve bir düzeltme geldi. Bugün itibariyle Bitcoin dün yirmi dört bin seviyelerine doğru bir çıkış yapmıştı. Bugün yirmi üç bin seviyelerine kadar düştü. Yani bin dolarlık bir düşüş yaptı Bitcoin ve bakın beş günlük ortalamanın da altına sarkmış durumda şu anda. Ee, ve bu düzeltmenin yirmi iki, yirmi bir bin beş yüz veya şu noktalara doğru, yani yirmi iki bin beş yüz seviyelerine doğru olabilir. on üç günlük ortalama, e, yirmi iki bin beş yüz seviyelerinde. E, ilk etapta yirmi iki bin beş yüz seviyelerine doğru bir düzeltme devam edebilir arkadaşlar. Şimdi burada iki bin yirmi üçte resesyon olasılığı son derece yüksek. Bunlar en son bin dokuz yüz yetmişler, bin dokuz yüz seksenler ve iki binlerde görülen seviyeler diyor. Bakın yetmişlerde şu kırmızı çizgi geçtiğinde resesyon oluşmuş arkadaşlar. Aynı şey seksenlerde de şu çizgiyi geçtiğinde oluşmuş. Ve şu anda da iki bin yirmi üçte o çizgiyi geçmek üzere. Yani o çizgiye yaklaşmış durumda. Dolayısıyla resesyona yakınız arkadaşlar. Daha sonra bu grafikte de bu ne zaman olursa olsun küresel endeks büyük bir hızla ilerliyor diyor. Bu da şu yeşil çizgi, bakın alttaki şu yeşil çizgiyi bu grafik kırdığında, e, burada bir yükselme olmuş. Aynı şekilde burada da. Mesela bakın şurada bunu kırdığında şurada bir yükselme gelmiş. Ve şu anda da bu yeşil çizgiyi geçmek üzere ve burada da, e, yükselme başlayabilir deniyor. Şimdi bu grafiğe baktığımızda Bitcoin kısa vadeli sahip olma maliyeti tabanına on sekiz nokta dokuz bin dolar ve toplam maliyet tabanına ek olarak artık uzun vadeli elde tutma maliyeti tabanını yirmi iki bin üç yüz dolar geri aldı diyor. Toplamda tutucular artık su altında olmadığı için davranışsal değişim diyor. Bunun son üç kez olduğu durumlar gösterilmiştir diyor. Bakın ne zaman Şu koyu mavi açık mavi kestiğinde bir rally başlamış. Burada da aynı şekilde koyu mavi açık mavi grafiği kestiğinde şu bölgede grafik, e, şu bölgede grafikte bir rally başlamış ve bakın yukarılara doğru gitmiş. Aynı şey burada da olmuş. E, koyu mavi şurada açık maviyi kesmiş ve bir rally başlamış. Ve şu anda da koyu mavi açık maviyi kesmek üzere. E, şimdi bu grafikte de Bitcoin Boğa Koşusu Endeksi B T C tarihi boyunca C B B I güveni onun veya eşitinin altına düştüğünde ve C B B I gökkuşağı koyu yeşil olduğunda dip bulunmuştur diyor. Ya dibe vurmuştur ya da bu şimdiye kadar kurulmuş en sinsi boğa tuzağıdır diyor. Mesela şurada şu on çizgisi arkadaşlar, şuradaki on çizgisi ve şu grafik şu onun altına düştüğünde ve şurada da koyu yeşil görüldüğünde dip noktalar oluşmuştur diyor ve ardından bakın bir rally başlamış. Aynı şey burada da on çizgisinin üst altına düşmüş. Burada da koyu yeşil gözükmüş ve bir rally başlamış bakın. Ve aynı şekilde burada da şu on çizgisinin altına düşmüş ve burada da koyu yeşil gözükmüş ve bir rally başlayabilir diyor. Bu grafiğe baktığımızda Bitcoin yeşil sezonu geri gelmiş gibi görünüyor diyor. Hacim desteklenen lineer regresyon trendine döndü diyor ve bakın burada yeşil yaktığında, şurada bakın yeşil yaktığında bir rally başlamış. Aynı şekilde burada bir yeşil yakmış ve bakın yine bir rally başlamış. Ve şu anda da bir yeşil yakmış arkadaşlar ve bir rally başlayabilir diyor. Bitcoin halving sonrası iki haftalık grafikte altmış dokuz mum çubuk B T C tarihinde birikim için iyi bir zamanlama. Yani şu altmış dokuz bar çekildiğinde bu noktalar dip noktalar oluyor ve ardından rally başlıyor. Gene bu noktadan altmış dokuz bar çekmiş ve bu noktalar dip noktalar olmuş ve yine rally başlamış. Ve gene üçüncü halving'den altmış dokuz bar çekmiş ve buradan da gene bir rally başlayabilir diyor. Yani her halving'den sonra altmış dokuz bar, e, süresi çektiğinde dip noktalar görüldüğünü söylüyor. E, ve bu noktalardan sonra da bir rally başlayabileceğini söylüyor.
E, ve şu an arkadaşlar bir e, dip görülmüş olabilir ve bir rally'e başlıyor olabiliriz. Ve bunun işaretlerini bazı grafiklerle e, gösterdim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala destek olmak isterseniz bu videoyu beğenebilir, takip edebilir ve yorumlarınızı alt kısma yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.